Herkese merhaba. Ben Özkan Karakuşoğlu. Haberler nokta com'da Moda Magazin başlıyor. Sevgili izleyiciler, bugünkü konuğumuz ipek kumaş denildiğinde ünlülerin uğrak yeri, kraliyet ailelerinin dahi uğrak yeri olan ve mağazasına girdiğinizde farklı bir dünyaya açıldığınızı hissettiğiniz kişiyi ağırlıyorum. Evet, bugünkü konuğumuz sevgili Cenk Tezer.
Çok teşekkür ederim.
Cenk, hoş geldin.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim.
Nasılsın?
İyiyim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum. Yani ipek kumaş denildiğinde Nişantaşı'na kim gelirse gelsin tek uğrak yer, Forever.
Evet.
Ee, o özellikle ben de mağazana geldiğimde, içeriye girdiğimde hangi kumaşa bakarsam hayran oluyorum. Bunu alayım, şunu alayım, bunu alayım derken böyle bir beyin fırtınasıyla dumur oluyorum. Ama senin kumaşlarını anlatmaya başladığında e, içinden geçerek yapmış olduğun bu tasarımların nasıl ortaya çıktığını bize anlattığında, eğer bir tasarımcı bir tasarım hayal etmişse, evet ya bu hikaye benim tasarımıma uyar diyerekten senden kumaşı alıyor.
Evet. Evet.
Biraz seni tanıyalım.
E, merhabalar. Ben Cenk Tezer. E, bin dokuz yüz seksen altı İstanbul Kadıköy doğumluyum.
Oh, güzel.
E, iki yüz yıllık bir İstanbul, İstanbullu bir aileye mensubum. Üç çocuk babasıyım.
Oh, maşallah.
Galatasaraylıyım.
Oh, süper.
E, onun dışında iki binli yıllarda biliyorsunuz ülkemizde bir büyük bir kriz vardı. E, bu krizde de, e, ben okulumu bırakıp çalışmak zorunda kaldım. E, yani böyle hep ben tekstile de meraklıydım. Ailemizde de, e, tekstilci vardı, dayım. E, o zaman ailede onun en iyi imkanları iyi olan kişi o vardı. E, onu, e, rol model almıştım ilk başlarda. E, o zaman rahmetli babam da dedi ki, yani sen dedi güçlü kuvvetlisin, spor yapıyorsun, boş yere spor yapma, git kumaşçıda biraz hamallık yap da eve de biraz katkın olsun deyip beni kumaşçıya vermişti.
<laughs> Süper düşünmüş.
E, ben orada, e, işe başlayıp işte, e, çıraklıktan, çekirdekten yetişip, e, desenli kumaşlara, empirmeye bir ilgim olduğunu keşfettim. E, sonra işte, e, başladım çalışmaya. Daha önceden bu desenler, e, bildiğiniz gibi daha ilkel yöntemlerle, kalıplarla basılırdı. İşte bir desen çizilirdi, tasarımcı onu elle çizerdi.
Evet.
Sonra o kalıplara aktarılırdı, varyantlara bölünürdü. Sonra bu varyantlara bölündükten sonra o şablonlarla tek tek, işte görmüşsünüzdür mesela bazı belgesellerde tek tek kalıpları yerleştirip boyalar atarlardı.
Biliyorum. Evet.
Biz işe o şekilde başladık. Ee, sonra rotasyon baskı Onu yapmaya başladık. Onda da metrajlar çok yüksekti. Yani bir desenin mesela bir varyantını bin metre basabiliyorduk. Sonra yavaş yavaş bu dijital makineler devreye girdi ve desenler bilgisayar ortamında yapılmaya başlandı. Bu bilgisayar ortamında yapıldıktan sonra biz daha cesaretlenmeye başladık. Çünkü daha çok deseni daha ufak metrajlarda daha az risk alıp müşteriye sunmaya başlıyorduk. E, bu da bir müddet bu şekilde gitti. Ondan sonrasında bu pandemiye kadar biz e, toptan olarak, yani bizi herkes toptancı olarak tanırdı. Ben işte bir koleksiyon hazırlardım. Onları böyle kartele yapardım. İşte bir desenin on on iki rengini yapardım. İşte kendini böyle e, tasarımcı, stilist sanan firmalara da çalışan stilistler vardı.
Tabii.
Şu anda onlar da yok. Çünkü artık internet o kadar çok gelişti ki patronlar yapacağı koleksiyonları e, belli başlı sitelerden besleniyorlar.
Evet. Aynen. Beslenme.
Özellikle ünlü modacılar ne yapmış onları takip ediyorlar.
Tabii.
Modelistlerine onların resimlerini veriyorlar. O şekilde koleksiyonlarını oluşturuyorlar. Moda trend ne yöndeyse artık o şekilde. E zaten şimdi Türkiye'nin sorunu da şöyle bir şey var. Biz tekstilde hep fasoncu olduk.
Evet.
Hep para kazanmaya odaklandık.
Maalesef.
Ya buna ben de dahilim. Yani çünkü ben de o sektörün bir tedarikçilerindendim. Ondan sonra belli başlı markalar ne yaptıysa biz de onun desenini yapmaya hep gayret ederdik. E şimdi bulunduğumuz konjektürde e, artık biraz katma değerli ürünler yapmaya çalışıyoruz.
Tabii kumaşların çok değerli. Bana en ilginç gelen şey, e, ben biliyorsun kırk bir yıldır bu mesleği yapıyordum ve en sonunda emekli oldum.
Evet.
Buradan tekrar duyurayım.
Hayırlı olsun ama yani emekli olsanız da bence çalışmayı bırakmayın yani.
İnşallah e, bu tecrübemi daha farklı e, bir şekilde aktarmaya çalışacağım. E, çok sevdiğim, saydığım insanlar var. Bu işi gerçekten temelinden güzel yapan insanlara bu tecrübemi nacizane elimden geldiğince paylaşmaya çalışacağım.
Evet.
Ama e, şimdi ne tasarım okulları, ne masterlar, ne eğitimler almamış birisin bildiğim kadarıyla.
Evet.
Beni en çok etkileyen de bu. Sevgili izleyiciler, biliyorsunuz ben ceket adamıyım, tişört ceket giyerim ama bakın şimdi Cenk Bey'in kendi tasarımlarından birini, beni en çok etkileyen kısım da hanımefendilere yönelik kumaş üretmesine rağmen biz erkekleri de unutmamış.
Evet.
Gerçekten desen, renk, her türlü şeyle, kot pantolonla, kumaşla meç edebileceğiniz bir gömlek. Ben çok severek giydim. O yüzden de bugün bu konuk ağırlama olayında misafirime kendi tasarımıyla karşılamak istedim. Gerçekten ellerine sağlık.
Sağ olun. Sağ olun. Çok teşekkürler.
Erkeklere düşünüyor olman da güzel bir şey.
Ya evet.
Moda denildi mi kadın.
Ya şimdi şöyle bir şey. Aslında ben desenleri çok sevdiğim için kendi üzerimde de taşımak istedim.
E, böyle bir proje gerçekleştirdim. Gerçekten çok fazla da hayranı varmış. Yani biliyorsunuz mesela doksanlarda bu bir ekolmüş.
Evet, sende de var. Çok güzel duruyor. Tabii.
Desenli gömlek giymek. E, hala daha e, ya gençlerden de var, çok talep var. E, ileri yaşta da sizin jenerasyonunuzda olan kişilerden de çok değer veriyorlar.
Ama desen var. Düz sade olan da var.
Evet.
Yani düz sadeyi giyiyoruz. Ayrı bir hava veriyor.
Evet.
Ben normalde gömlek adamı değilim. Ben gömlekte asla rahat etmeyen biriyim ama ya şu anda üstümdeki gömlek gerçekten yokmuş gibi ama e, ayrı bir hava da veriyor.
Ama nasıl şimdi? Yokmuş gibi değil mi? Evet.
Yani böyle baktığınızda desen, içindeki renkler, bu senin iç dünyanı mı yansıtıyor?
Ya bir de hem iç dünyamı yansıtıyor hem de şimdi ipeğin vermiş olduğu bir enerji var.
Evet.
Gerçekten insana, e, ayrı bir enerji, ayrı bir duygusallık katıyor. Daha hayata bağlandırıyor insanı. Ya gerçekten şifacı bir etkisi de var.
Doğru. Ya yok, e, diyorum ya, mağazana giriyoruz.
Evet.
Ya girdiğinde hangi de <laughs> hangi desene bakayım ya?
Bir nur geliyor değil mi? <laughs> Evet.
Onu beğeniyorum, bu güzel diyorum. Onu, o da, onu da beğeniyorum, o da güzel diyorum.
Evet.
O güzel, bu güzel. Hani öyle bir algı oluşturmuşsun ki tasarımlarında kim gelirse gelsin.
Evet.
Mesela ben sade giyinmeyi seven bir tip olmama rağmen giydiğim gömleğe bak. Beni de çok mutlu etti.
Evet.
Böyle insanın e, iç dünyasında tabii renkler vardır. Kimse kolay kolay dışarıya çıkartmaz ama bu patlatıyor insanı.
Evet. Evet.
Ben şunu da merak ediyorum. E, iki bin on iki yılında e, markayı kurma kararı almışsın. Bunu kurmaya karar verdiğinde seni buna iten olay neydi?
Ya şimdi şöyle söyleyeyim. Her, e, kötü mal sahibi, e, insanı mal sahibi yaparmış, ev sahibi yaparmış.
Evet, ev sahibi, evet.
E, benim de kötü patronlarım oldu. Buradan selam söylüyorum hepsilerine.
<laughs>
İyi ki de kötü olmuşsunuz. İyi olsaydınız belki bir Cenk Tezer, bir işte Forever Daima markası çıkmayacaktı.
Evet. Çıkmayacak.
E, şimdi şöyle bir durum yaşadım ben. E, pazarlamacıydım ben. Şirketteki konumum pazarlamacıydı. İyi de bir pazarlamacıydım. E, biliyorsunuz pazarlamacılar, e, şey alırlar. Ne derler? Prim.
Prim, tabii.
Prim alırlar sattıklarında. Onların da en büyük motivasyonu zaten aldıkları primdir. Çünkü maaşını ikiye üçe katlarlar.
Aynen.
E şimdi ben çok gençtim ve hırslıydım ve insan ilişkilerim, iletişimim de has safhadaydı. Çünkü yani, e, benim müşterilerim, piyasadaki abilerim, ablalarım, patronlar çok severlerdi. Ben hepsiyle birebir görüşürdüm. Araya aracı koymazdım. Severlerdi beni. E, ben bu kadar başarılı olunca, e, beni işverenlerim hep korkmuştur benden. Çünkü, e, müşteriler biraz şey derler, yani biraz argo bir tabir olacak ama adamcılık vardır piyasada.
Evet.
Yani ilk başta kendini satacaksın ki sonra ürününü satabilirsin.
Doğru.
Çünkü insanlar sana bir iş, bir görev verdiklerinde gerisini düşünmek istemezler. Yani fiyat ikinci plandadır. Ee, o zaman da ben şöyle bir algı yarattım. Ee, biz bu işi Cenk'e verdiysek Cenk halleder, biz işimize bakalım. Bize o kumaşlar gelir.
Doğru. Ama senin mağazana da geldiğimizde ben bir müşteri olarak giriyordum bir zamanlar. Sonra senden arkadaş olduk, dost olduk. Daim olsun inşallah.
Sağ olun inşallah.
Mağazana girdiğimizde o kumaşını atışın zaten sosyal medya fenomeni gibi sayın izleyiciler. Storylerini bir izleyin, yıkılıyor.
Ama zaten ben toptan da mal satarken de karteleyi çıkartıp derdim ki abi bundan şu elbiseyi yapacaksın, abla bundan etek yapacaksın <laughs> tarzında satardım.
Evet. Evet tabii.
İnsanları bir havaya sokardım yani.
Ve Daima Tekstil ya da Forever.
Evet.
Forever bana daha hoş geliyor. Daima Tekstil de güzel ama Forever nedense içine çekiyor. E şimdi bu Forever veya Daima Tekstil'de bir de benim gibi ya da normal tasarımcı halkın dışında da ünlüler de uğrak.
Tabii.
Mesela Bülent ablamız, Bülent Hanım'a buradan sevgiler saygılar gönderiyorum.
<laughs> Selam olsun, selamlar.
Bülent Hanım'ın o kumaşı şöyle atıp fevkaladenin fevkinde tuşesi çok güzel demesi bile
Evet. Ya şimdi hayatta böyle şeyler var. Şimdi bir işbirlikleri, reklamlar ücret mukabilinde yapılan şeyler var. Bir de insanın gerçekten içinden gelip e, yaptığı bir şey var. Ben kendisine çok selam söylüyorum buradan. Selamlarımı ve sevgilerimi gönderiyorum. E, benim ona reklam yapacak bir bütçem, imkanım olmamasına rağmen o kendi içinden geldiği için benim enerjim ve işime olan aşkımı çok beğendiği için takdirlerini e, böyle herkese duyurmak istedi.
tabii.
Çok sağ olsun, çok teşekkür ederim. Çok yardımcı oldu bana.
Vallahi Bülent Ersoy gibi birinin zaten ona zorla bir şey yaptıramazsın.
Evet, evet.
Beğendiyse olay bitmiştir.
<laughs> Aynen. Hem yaptıramazsın hem zorla kumaşta satamazsın yani.
Yok, satamazsın ve tabii ki ya bu, bu çok büyük bir başarı aslında.
Ben satıyorum ona. Evet.
Onun haricinde ünlüler, birçok kişinin ismi, ismi gizli tutulsa da ama yardımcıları, ama asistanları geliyor.
Ya tabii. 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 Şimdi şöyle bir adetim var benim. Benim dükkanıma gelen kimseye ben ürün hediye etmiyorum.
Evet.
Çünkü bir değer yarattım. O değerin de bir karşılığını almam gerekiyor. Buradan da mesela herkese seslenmek istiyorum. Lütfen kolaya kaçmayalım.
Evet.
Yani kendimiz, kendi tabii ki de bir şeylerden etkilenebiliriz, esinlenebiliriz.
Ama ilham dediğimiz bir şey var. Bir yerlerden o ilhamı almak zorundayız.
Evet. Evet. Ama her insanın da ruhuna Allah tarafından bahşedilen bir yetenekler vardır.
Doğru.
Atıyorum mesela bir gül desenini siz belki çok güzel bir mavi gül yaparsınız. Onun arkasına böyle batikleri işlersiniz. Harika bir desen çıkar ortaya. Şimdi gül desenine kim yani register patent alıp da gülü sahiplenebilir ki?
Doğru.
Ben herkese buradan şunu söylemek istiyorum. Kendinize has tasarımlar, modeller, renklerle çalışırsanız bu sefer müşterinin gözünde herkesin gözünden ayrılıyorsunuz. Her yerde olan sizde kaç para diye sorulmuyor.
Ama bu da başarı işte. Ben mesela şey merak ediyorum mesela, üstündeki gömlek.
Evet.
Ya şu ağacın güzelliği, bu renklerin koyulmuş olması, renklerin birbirinin üzerinden açık olmuş olması.
Evet. Yani şimdi şöyle bir göstereyim size. Arkamı da göstereyim.
Evet, gerçekten çok güzel.
Şimdi bu bir baktığınız zaman bir yerde görseniz yağlı boya tablo olarak alabileceğiniz bir desen.
Ben dün mağazana geldiğimde öyle bir şey söyledim hatta.
Evet.
Bir İstanbul desenli bir desenini gördüm.
Evet, evet, evet.
Ben dedim bunu alırım, portre yapar, duvarıma asarım.
Ben de onu bir e, imkan oldu. İşte e, Turizm İl Müdürlüğü'nü ziyaret ettim. Oraya mesela götürürken onu çok güzel bir şekilde böyle tarihi bir çerçeve yaptırdım. Bakanımıza hediye ettim. Çok hoşuna gitti ve baş köşeye astılar onu.
Çok güzel bir şey. Ben bayıldım onu, o resmi gördüm.
Evet.
Peki şey merak ediyorum. Bu tasarımları yaparken neyden ilham alıyorsun?
Evet.
Yani nasıl bir his ve duygu geliyor ki? Ya benim e, aklımın almadığı binlerce desenin var.
Evet.
Her biri ayrı bir his uyandırıyor insanda.
Evet.
Nereden ilham alıyorsun?
Ya ilham bir şekilde geliyor da ben heyecan duyuyorum. Yani bu şimdi her insanın bir hobisi, heyecan duyduğu bir aktivis, aktivitesi vardır. Ya bu benim en heyecanlı aktivitem. Yani çünkü deseni yaparken içinde yaşıyorum. Diyorum ki ya işte şu renklerde şu kombin çok güzel olur. Şöyle birini, şu karakterde birini heyecanlandırabilir. Şu renkleri yaparsak belki bu kişiye uyabilir. Yani o kadar çok düşünce geçiyor ki bir bakmışız on tane renk varyant yapmışız o desene. Her, her zevke hitap edecek bir şey oluyor.
Ya.
Yani benim dükkanıma girip mesela biri diyor ki bana en güzel desenini gö- gö- göster dediği zaman, bana en güzel desenini göster dediği zaman benim en çaresiz kaldığım zaman.
E, tabii hangisi kötü ki?
Çünkü diyorum ki her zevk, renk ayrı bir şey.
Evet. Evet.
Şimdi bir araba modeli çıkıyor mesela. otuz tane renk yapıyorlar. Kim neyi beğenirse onu alıyor.
Tabii.
E siz bir mağazaya girdiğinizde herkesin bir e, zevki var.
Doğru.
Ona göre bir renk, desen e, şey seçiyor. O yüzden yani desenler evrensel, zevkler de çok değişken olduğu için biz herkesi özgür bırakıyoruz.
Yok vallahi ben ben de girdim. Hangisini beğeneceğimi şaşırdım. Peki İpek'in İpeği diğer kumaşlardan ayıran özellik nedir? Ben de mesela yıllardır dikim yaparım. Mesela şöyle bir şey vardır dikimcilerde de. Eğer ipek bir elbise dikeceksek fiyatı artar. Çünkü ipek çok narin, çok zarif.
Bu bir manipülasyon.
E, tabii
Bence ipek en mukavemetli kumaştır.
ama ipeğine göre değişiyor ya.
Şimdi gerçek bir ipekse bence en mukavemetli kumaştır.
Tabii. E tabii ben şimdi şu kumaşın dokusuna bakıyorum. Peki bu ipeğin ipek özellikleri nedir? Mesela benim şu üzerimdeki ipeğin özelliği nedir?
Sadece, sadece bazı etkileşimlere girerse ipeğin kimyası bozulur. O zaman da en mukavemetsiz kumaş olur.
Hmm.
Yani bazı talimatlara uyunca ipek ömürlük bir kumaştır.
Tabii canım. Ya en azından ütü bile değil. Buharı vuruyorsun, bırakıyor kendini.
Evet. Evet.
Böyle e, ufacık bir e, harekette bir şey, o dökümü, o tiril tirilliği çok hoş bir şey.
Yani ipeğin, ipeğin hissiyatını şu anki teknolojilerde e, birçok e, yapay üründe, e, viskon, rayon ürünlerde yakalanabiliyor. Ama ipeğin giydiğiniz zaman size hissettirdiği o enerjinin tarifi yok. O doğaüstü bir güç.
Evet, farklı bir şey.
Ben ona inanıyorum. Yani gerçekten öyle. O başka bir şey.
E, peki şöyle bir şey diyelim. Bir tasarımcı geldi, senin bir kumaşını kullandı.
Evet.
O kumaşla öyle bir tasarım yaptı ki ve bir baktın ki fiyatı uçurmuş.
Evet.
Muhteşem de bir şey çıkmış ortaya.
Evet.
Baktığında ne hissediyorsun?
Gurur duyuyorum. Gurur duyuyorum. Daha, Allah daha çok versin, daha çok satsın diyorum.
Tabii.
Ben gurur duyuyorum.
Bu seni ateşliyor mu?
Tabii ki de.
Yani bu çok güzel bir duygudur diye düşünüyorum.
Ya ta- tabii ki de. Yani e, şimdi şöyle bir şey. Her, herkesin gittiği yoldan git, git, gitmemek bambaşka bir duygu.
Evet.
Yani bu dünyada e, bir şekilde e, bir, bir katma değer yaratmak bambaşka bir şey. Yani bu sizin için de mesela bir elbiseyi yaptığınızda yaşadığınız haz, zaten böyle bir şey olmasa o zaman bir motivasyon kaynağı kalmıyor.
Tabii. Doğru. Yani bir tasarımı yaparken zaten tasarımı oluştu, kafanızda oluşturduğunuzda hemen bir kumaş, kumaşla bazen kafanızda oluşturduğunuz bir tasarımı, kumaşı elinize alana kadar sürede kafanızda oluşturduğunuz tasarım önünüze gelen kumaşın dokusu, hissi, üstündeki deseniyle tasarımı da değiştirebilir.
Evet. Şimdi şöyle bir şey var. Allah bize, yani tasarım yapabilen insanlara e, görsel bir hafıza yeteneği veriyor.
Evet.
Yani şimdi şöyle bir şey bu. Ben mesela bir deseni yapmaya karar verdiğim zaman ya da bir şablon gördüğüm zaman, yani desenin ham gördüğüm zaman o deseni nasıl işleyeceğimi ve sonunda nasıl çıkacağını, yapacağım varyantlara kadar beynimde croplar oluşuyor. Mesela sizde de öyle olmuyor mu?
Tabii.
Bir kumaşa baktığınız zaman ben bu kumaştan işte şöyle bir abiye yaparım, böyle bir paltolon, bluz takım yaparım, işte şöyle bir şey, böyle bir kimono yaparım diye direkt oturmuyor mu?
Tabii. Aynen.
Onun en ince detaylarını dikeceğiniz, en zor yerinden nasıl döneceğinize kadar hepsi çat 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 çıkıyor değil mi?
Anında geliyor ve ben şimdi dün misafirindim. Oradaki o kumaşları görünce böyle gözümün önünden kimonolar, bol paça pantolonlar, uçuş uçuş elbiseler, ne bileyim abayalar, uzun tesettür elbiseler. Bunu Forever olarak veya daima tekstil olarak ben sizin yerinizde olsam bunu yaparım. Öyle bir koleksiyon sunarım ki müşterilerime, müşteri geldiğinde o koleksiyona bakmalı.
Evet.
Yok, ben bu kimonoyu, bu kumaşı istiyorum ya da bu takımı buna istiyorum.
Tabii. Tabii.
E, bu hizmeti vermeniz gerektiğini düşünüyorum.
Evet. Şimdi ulaşılabilir olmak da çok önemli. Şimdi evet, yani Türkiye genelinde değil, bütün dünyada ben tanınmaya başlandım.
Tabii.
Ve e, herkes bu kumaşlardan bir kıyafete sahip olmak istiyor ama herkesin buna ayıracak vakti yok. Bütçesi olsa da yok. Ya terziye gidip gelecek, mesai yapacak ona bile vakti yok.
Aynen.
E şimdi hazır giyimde de bu kadar kaliteli kumaş kullanan hazır giyimci de yok. Olsa da fiyatları ortada. Yani malum e, markaları satan e, shopping center'lara gittiğiniz zaman etiketleri görüyorsunuz. Yani Türk parasıyla bugün konuşsak yüz elli iki yüz bin lira o şekilde gidiyor.
Fena. Fena.
En basitten bir paltona yetmiş bin lira yazmışlar. Neden? İthal bir ürün. Yerde de bu kadar kalitelisini yapan yok. E, yaptıracak olan da gidiyor işte özel bir custom terzi buluyor kendine. O şekilde yaptırıyor. E şimdi biz, biz de bu ürün geliştirmeyi e, doğru kişilerle, şimdi hala bunun argesi sürüyor. E, yakında e, tabii ki de takipçilerimize, müşterilerimize bunları sunacağız. Ama benim işte bir takıntım var. E, Başak Burcu'yum. Çok mükemmelliyetçiyim. Mükemmel olmadan da sunmak istemiyorum. Erkek gömleklerin üretimi evet meşakkatli olsa da biz onu e, kendi nazarımızda artık sistemini oturtturduğumuz için, erkekler de biraz kolay oldukları için onlara servis verebiliyorum.
<laughs> Yo, hiç de kolay değiliz bak.
Şu anda kitap gibi gömlekleri alabiliyorlar bizden.
Vallahi şöyle üstünde tablo taşıyorum. Gayet de güzel.
Evet.
Bir, bir fotoğraf falan çekildiğinde bile patlıyorsun. O ayrı bir his veriyor insana.
Evet. Tabii ki de.
Vallahi çok güzel. Ben kumaşları, model, yani erkek gömlek modellerini, zaten kumaşlara söylenebilecek hiçbir şey yok. Ee, her böyle kafası karışık olan bile girdi mi bir kumaş almadan çıkmaz oradan.
Evet.
Öyle bir durum var. Bu arada sevgili Cenk, Klişe bir soru sorayım.
<laughs>
Moda sende ne ifade ediyor?
Valla moda benim için bir semt adından ibaret.
<laughs>
Çünkü insanın kendine yakıştırdığı şey onun modasıdır.
Evet, ona çok inanırım.
Ya şimdi şöyle bir şey var. Atıyorum siz siyah giyinmeyi seversiniz. Ben pembe giymeyi. Şimdi illaki pembe moda oldu diye siz pembeyi giyerseniz özgüveninizde bir düşüş yaşarsınız. Ya herkes bana mı bakıyor?
Evet.
Ya ben kimliğimi ifade edemiyor muyum acaba? Ama siz siyahta kendiniz mutlu, sizin modanız siyah.
Ama sen şimdi bizim D N A'mızla oynuyorsun.
Neden?
Çünkü bütün izleyiciler beni bilir ki ben hep pastel, sade, düz şeyler giyerim. Bugün de bunu giydim.
Ama nasıl hissediyor?
Moda, moda olduğu için değil.
Şimdi kendinizi nasıl hissediyorsunuz?
Ya muhteşem hissediyorum gerçekten.
Kimsenin bakması sizi ilgilendiriyor mu?
Vallahi ben aslında bu bölümde böyle üst üste iki üç tane gömleğini giymek istiyordum ama <laughs> hadi imkan dahilinde bunu giyebildim.
Yani şu anda siz kendiniz mutluysanız, tamam, başkaları da sizi ne düşündüğü ilgilendirmiyorsa siz modanızı bulmuşsunuz.
Çok mutluyum. Çok iyi. Bu kadar. Zaten ben de, ben de mesela kadın modasının içindeyim.
Evet.
Yıllardır da bunun tartışmasını yaparız.
Değil mi?
Moda, moda, moda diyorlar. Birileri bir model yapıyor. Uymuyor işte sana.
Aynen.
Uymuyorsa giyme.
Uy, evet.
Sen vücut proporsiyonuna, e, senin duruşun, mesela bir insanın bir kıyafet taşıma diye bir özelliği var. Mesela belki bu gömleği giymişsin, sendeki duruşu muhteşem.
Evet.
Belki aynı duruş bende olmayacak.
Evet.
Belki de benim gömleğimi sen giydiğinde olmayacak.
Evet.
Bu işte insanın kendine yakışanı giyme olayı bu işte.
Şimdi mesela benim bir sloganım var. Forever şahsiyetini tamamlar.
Of.
Neden? Şimdi Allah insanlara imkan veriyor.
Evet.
Biz, bizim de mağazamız Nişantaşı'nda lüks kumaş mağazası. Belli bir e, sosyoekonomik durumdaki insanlar geliyor. Şimdi bu insanların e, metresi yetmiş yetmiş beş dolara kumaş alabilecek imkanı var.
Evet.
Ve bu kıyafetleri de beş yüz dolara, bin dolara, bin beş yüz dolara diktirecek imkanı olan kişiler. Ama bunlar ne hikmetse gidiyorlar ünlü markalardan proporsiyonuna uymayacak şekilde bir davete gidecekler mesela.
Evet.
İyi bir ailenin çok iyi bir yerdeki bir düğününe davet ediliyorlar. Ve gidiyor ünlü bir markanın bir elbisesini alıyor. Özellikle desenli bir elbisesini alıyor onu. Giyiyor. Sonra bugünün parasıyla da yüz elli iki yüz bin lira vermiş o kıyafete.
Aynen.
Gidiyor o düğünde iki kişi de daha görüyor. İki vizyonsuz da daha görüyor.
Amanın.
<laughs> Tamam mı?
<laughs> Amanın.
Artık parasına mı yansın? Kendi üzerinde ne kadar komik durduğuna mı yansın? E çünkü belli bir kalıba göre bir kıyafet almış.
Tabii. Tabii.
Belki de gitti onu bir terziye bir tadilat ettirdi, bir şey yaptırdı. Giydi, iki kişi de daha gördü. E ne hisseder?
Of, çok fena.
Ve onu görenler ne der? Kızılay mı dağıttı diye sorarlar değil mi?
Aa, ay, ay, aynı, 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 aynı yerden giymişler ya da aa, Kızılay'dan dağıtılan elbiselerden birer tane çekmişler üstlerine.
Ha. Beymen'in Kızılay şubesinden mi aldınız derler.
<laughs>
<laughs>
Evet.
Değil mi?
Evet. O yüzden de zaten bu özellikle bu önemli aileler eğer bir düğün, bayram bir şey olacaksa herkes devlet sırrı gibi saklar giyeceğini.
Evet. O terzinin ismi bile saklanır.
Yeter, ben işte ben kırk bir yıldır bu işi yapıyorum.
Tabii.
Belki de son bir yıldır tanıyorsunuz beni. Bu tasarımcılar için de geçerli.
Tabii.
Tasarımcılar da terzisini asla paylaşmıyor.
Tabii ki de.
Benim Alaçatı'daki e, tasarımcım, kulağı çınlasın buradan, devlet sırrı gibi benim ismimi sakladı.
Tabii. Tabii.
Onun haricindekiler de devlet sırrı gibi sakladı.
Evet. Evet.
Ben e, aylardır, yıllardır Türkiye'de giydirmediğim ünlü kalmadı derken, evet ben diktim ama çok isterdim ismimin bir yerde anılmasını ama olmuyor. Böyle de bir sistem var. E, o yüzden de hanımefendiler e, giyeceği kıyafeti genelde saklarlar.
Tabii.
Aman orada tek ben olayım.
Evet.
Hep özel olma isteği.
Evet. Evet.
O yüzden de moda denilen şey insanın kendine yakışanı giymesi.
Ya şimdi sözün başında da söyledim. Şahsiyetini tamamlamak ne demek? Kendi vizyonunu yansıtıyorsun. Yani nasıl ki bir ev alıyorsun, evin içini döşüyorsun ya kendi zevkine göre ya da bir profesyonel mimardan yardım alıyorsun. Ama yine de sen isteklerini söylüyorsun. Diyorsun ki ben şu tonlarda, şu konseptte bir evde yaşamak istiyorum diyorsun.
Tabii.
Aynı şekilde bir kütür terziye gittiğinde de ben beni şu şekilde ifade edecek bir kıyafet yapılmasını istiyorum. Geri kalanı profesyonele bırakıyorsun.
Tabii.
Efendim size şu model, şu desen, şu tonlar yakışır diye bu işin nasıl mimarlar varsa profesyonelleri, terziler de, modacılar da e, bunun uzmanı, doktorları. Ben size doktor diyorum.
<laughs> Teşekkür ederim. O senin inceliğin.
Çünkü gerçekten e, bizim sektörde e, her makası eline alan, her makinenin başına oturup pedala basan terziyim diyor ama o zaman onlar terzi ise siz bence doktor oluyorsunuz.
Evet. Teşekkür ederim. Sağ ol. Ee, ama ben e, şu anda mesleğimi bırakacağım ana kadar her işi çok zevkle diktim, aşkla diktim.
Tedavi ediyorsunuz yani.
Benim, beni tanıyan insanlar bilir. Ben işimi asla hafife almam. Ee, bu zamana kadar da hata yapmış mıyımdır?
Bir veya iki, beş parmağın beşini geçmez. O yüzden de e, en güzel yerde bırakmak istedim. Bakalım bundan sonrası bana ne getirir onu bilmiyorum. Evet sevgili Cenk, gerçekten çok güzel bir sohbetti.
Teşekkür ederim.
Senin gibi değerli birini ağırlamak benim için de onur vericiydi.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Forever veya Daima Tekstil. İkisi zaten tek çatı altında. İnsanlar o mağazaya girdiğinde cıvıl cıvıl iç dünyalarında çiçek açan bir mağazaya girmiş oluyorlar.
Evet.
Senin bundan sonraki desenlerin, ne bileyim yapacağın tüm işlerin başarısının devamını diliyorum.
Çok teşekkür ederim.
İyi ki de bugün geldin.
Çok sağ olun.
İyi ki de güzel bir sohbet yaptık.
Çok teşekkür ederim.
Buradan da sevgili izleyicilerime Forever ve Daima Tekstil'i takibe almalarını tavsiye ediyorum. Çünkü o kadar güzel, o kadar rengarenk kumaşların içine giriyorsunuz ki size farklı bir dünya açılıyor. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Haftaya yeni bir konukla görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.